Böyle bir keyif var mı ya? Böyle bir keyif var mı böyle bir keyif? Böyle bir yaşam tarzı var mı? Böyle bir yatma tarzı var mı? Ağırlaştın artık, ağırlaştın, taşıyamıyorsun. He? Biz işimizi yaparken <clears throat> bir konu bahsetmek istiyorum. Gerçi pek kimsenin de umurunda değil bu işler ama bu bölgedeki bütün kedilerde viral enfeksiyon var. Bunun birkaç sebebi var ama e, en başlıca sebebi bu yemek artıkları ve özellikle pişmemiş ve zamanı geçmiş tavuk. O tavukları yiyenler, buradaki bütün kediler bu mahallede neredeyse bu üç dört sokakta kedilere ilaç veriyoruz. Ee, iki tane sprey var. Ondan sıkıyoruz ağızlarına, sıkabildiğimiz ölçüde vücutlarına. Vücut deri temizleyicisi var, tamir edicisi var. Ondan sıkıyoruz. Yani bildirimde bulunduk ama gelip yakalamıyorlar. Yakalama şansları da yok zaten. Biz yakaladıkça yaş mama falan verirken geliyorlar buralara. Bu üç sokak, üç dört sokakta bütün kedilerde gördüğüm kadarıyla şey var. Viral enfeksiyon var. Şu sokağa yemek artıklarınızı, böyle tavuk artıklarınızı bırakmayı bırakın artık ne olur. Haşlayın deriz, haşlayın. İnsan, pişirin, haşlayın. Verecekseniz öyle verin. Aç olan kedi zaten yer onu. Yemese de demek ki onda ona göre faydalı bir şey yok.
Bütün kediler olur mu ya? Bütün kedilerde enfeksiyon var ya. Bütün kedilerde. Burada yanında bir yemekçi var. O bazen yapıyor. Geçen uyardık ama ya koyma kardeşim. Bayat insanlara vermediğin şeyi hayvanlara niye veriyorsun yani? Onlar can değil mi? Bazı şeyleri evet onlar düzeltebiliyor ama hep aynı kaptan yedikleri için dışarıda birbirlerine bulaşıyorlar. Bulaşıcı çok yani. Tabiat virüsü de olabilir. Bilemiyoruz onu çünkü. Burada en az e, on tane kedi var. Bir o kadar da arkada var. Hepsinde aynı ağız enfeksiyonu var. Ağızları yara. Bir tanesinin durumu çok kötüydü. Onu veteriner hala iki haftadır veterinerde tedavi görüyor. Ya burada alacak yerimiz yok. Koyacak yerimiz yok. Böyle bir sıkıntı var buralarda. Birileri iyilik yaptık zannediyor ama öyle kokmuş kokuşmuş şeylere verince iyilik yapmıyorsunuz. Onlara zarar veriyorsunuz. Zaten dikkatsiz bir sürücü milletimiz var. Dikkatsiz bir sürücü milletimiz var. Arabasına biniyor, zırt basıyor. Ya burada kediler var, hayvanlar var. Acaba kapıda falan girmiş midir diye hiç kimsenin umurunda değil yani.
Biz halimizden memnunuz. Daha doğrusu beyefendi memnun halinden. Şu an uyuyor. Gözlerini kapattı, uyuyor şu anda. Bir de hır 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 hır. Ya böyle nasıl uyunur arkadaş ya? Böyle bir uyku var mı ya? Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun beyefendi? Mavi Bey. Pati nerede? Pati de boncuk gibi yukarıda değil mi? Bu arada kıymetli dostlar, şanslıyı bulamadık ya. Şansı yer yarıldı, yerin içine geçti. Yani öyle bir halde. Bu gözümüzü sürekli sokakta, yollarda ilanlarını bastık, yapıştırdık her yere ama yok. Yani şanslı burada yok. Burada olsa mutlaka gelirdi, mutlaka.
Ne oldu? Boynum ağrıdı ama ya. Sen tedavi mi ediyorsun, beni hasta mı ediyorsun? He? Sen tedavi mi ediyorsun, hasta ediyorsun beni? Söyle bakayım. Ver cevap. Hadi cevap ver bana. Telefonun hafızası doldu. <laughs> Görüşürüz dostlar.